TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bu bölümde Witcher üçün optimizasyonunu yapacağız. Grafik ayarlarına bakacağız. Detaylarını öğreneceğiz ve performans, iyi performans için hangi ayarları yapmamız gerektiğine bakacağız.
Şimdi Murat, e, G T A beşi yapmıştık. Çok beklenen bir oyundu ve bir sürü ayarı vardı.
Hı. Evet. Evet.
E, Witcher üç de aynı şekilde çok bekleniyor. Görüntü kalitesi süper.
Hı hı.
E, ayarları çok. Gene gördüğüm kadarıyla.
Çok. Aynı G T A beş gibi ama şöyle bir şey söyleyeyim ben de biz bu, yani G T A beşi ben çok hızlı yapmıştım.
Hı hı.
Ee, burada biraz bekledim. Bu mesela bir sıfır dört sürümü.
Hı
Ee, çok fazla pe-, yama çıktı.
hı. Hı.
Çünkü bir de şey kötü, yamaların hepsi biraz grafik performansını etkiliyor. İşte, e, özellikle şu Nvidia'nın Hairworks'unu falan performansını arttıran şeyler geldi.
Ya bayağı bir aslında tartışmalı geçti bu süreç zaten.
Evet. O yüzden bekledim, biraz durulsun dedim. Hani, e, zaman geçsin.
Doğru.
bir sıfır dörtte artık hani herhalde, e, yapacaklarını yaptılar diye düşünüyorum ama tabii daha sonra bir şeyler değişebilirse yapacak bir şey yok. Ben genel olarak şimdi elimdeki sistem G T X dokuz yüz altmış, zaten herkes biliyor Nvidia'nın dokuz yüz altmış orta seviye ekran kartı var.
Hı hı. Aynı sistem G T A beşi yaptığımız.
Evet, i beş işlemcili bir sistemim var şu an yanımda. Arman'ın, e, daha önce G T A beşte de kullandığımız sistem. E, hiçbir değişiklik yok. Son sürücüler, her şeyimiz güncel. E, şimdi burada Witcher'la biraz hani bunu optimize edeceğiz. Şimdi şöyle bir şey var. Bu optimizasyonu ben işte dokuz yüz seksenle de yapabilirdim. O zaman ne diyecektim? Onu da hemen söyleyeyim, çıksın aradan.
Hepsi.
Ayarlara gir, ultra'ya <laughs> yüklen gitsin.
Hepsini aç.
Bu optimizasyonun bir anlamı orta ve alt seviyede oluyor.
<laughs> Tabii.
Çünkü işte ultra'da yapamıyorsun. Her şeyi açıp oynayamıyorsun akıcı bir şekilde.
Hı hı.
E, dokuz yüz altmış orta seviye bir kart sonuçta.
Hı hı.
E, ama yine hani şimdiden söyleyeyim, bayağı bir sürü ayarı da açabildim. Hani sonuna kadar bir kısmını. E, şimdi ayarlar ikiye ayrılıyor bak. Post processing ve graphics.
Hı hı.
Şimdi G T A beşte biraz daha karışıktı bu işler. Burada daha derli toplu olmuş. Post processing, e, bu biraz daha şeydir. Hani e, görsel efektler böyle açılıp kapanan böyle bir efekt mesela. İşte bloom efekti birazdan konuşacağız.
Hı hı.
Sadece işte güneşin o parlaklığını veriyor. Bir tanecik efekt. Sonradan ekleniyor bunlar. Yani o an mesela işte biz daha önce e, söylemiştik. Grafik detaylarının işte doku detayları gibi değil.
Hı hı.
O bunlar sadece birer ikişer küçük küçük efektlerin birleşimi. Onları bir evet üstüne ekleniyor.
Ya sahne yaratılıyor bütün ayrıntılarıyla üstüne zaten post yani sonrasında yapılıyor.
Post sonradan eklenen demek.
Evet.
Evet, burada e, onların hepsini göre, görebilirsin. Şimdi motion blur ile blur akraba zaten. Bunlar kardeş.
Hı hı.
Yani bunun birini açayım birini kapayım olmaz.
Hı hı.
E, ikisini de ya açacaksın ya kapayacaksın. E, şöyle döndüğün zaman ortalığın flu gözükmesine sebep oluyor.
Hı hı.
E, bunun hoşlanmayan da var bundan, hoşlanan da var. Eğer bunları
Ya amaç tabii biraz gerçekçilik katmak ama doğru hoşlanmayan da olabilir sonuçta.
e, çünkü bunları off yaptığın zaman her yer süper net gözüküyor.
Hı hı.
Bazıları da bunu istiyor.
Doğru.
E, peşinen söyleyeyim. Post process, e, processing'de G T A beşte olduğu gibi birçok ayarın F P S'ye çok fazla e, yükü yok.
Hı hı.
Şöyle bir şey var. Bir tanesini kısıyorsun, bir F P S artıyor. Ötekinden iki, üç artıyor.
Hı hı.
Minik minik. Ama şu var, günün sonunda bu listeyi topladığın zaman yine bir F P S ediyor. Hani on beş yirmi F P S'ye vuruyor.
Hı hı.
Ama tek tek baktığında bu oyunun en kötü tarafı bu. Neredeyse her ayarda birkaç F P S oynuyor. Ama diyorsun ne güzel, hiçbir şey düşmedi ama toplamda etkiliyor.
Toplamda etki ediyor. <laughs> Doğru.
Burada da öyle ama burası biraz daha güvenli olduğumuz bir alan. Yani istersen işte bak yukarıda presetleri görüyorsun. Bunları da kullanabilirsin ama ben tabii ki e, tek tek gitmek ve denemekte fayda var.
Hı hı.
Güzelliği şu, hemen hemen hiçbir şey için yeniden yükleme yapmıyor oyun. Yani dokular dahil, çok ilginç. Bu oyunun motorunun özelliği.
O çok güzel bir şey. Senin de işini çok hızlandırdı, değil mi?
Evet, G T A'da biliyorsun. Evet, beşte habire yeniden yükle yapıyordum.
Hı hı.
E, burada hiç öyle şeyler olmuyor.
Arada kilitleniyordu, bir şey oluyordu.
Evet.
Hatta orada bilgisayarı yeniden başlatın falan demiştik.
Tabii tabii. Öyle şeyler demiştik. Burada hiç öyle bir şey yok.
Bunda e, oyunu bile kapatıp açmaya gerek kalmadı.
Gerek yok. Evet. E, blur bunlar. E, flow'lu açıp kapatıyor.
Hı hı, tamam.
İşte zevkine kalmış. Bu ilginç. Anti-aliasing post process'te çıkıyor karşına.
Hı,
Mesela G T A'da bir sürü anti-aliasing testleri yapmıştık.
doğru.
Bu motorda anti-aliasing sadece post process efekti olarak var.
Hı hı.
Bizim o bildiğimiz o dört X anti-aliasing'ler, M S A'lar, onlar bunlar burada yok.
Şimdi tabii onların çeşitleri var çünkü anti-aliasing'in bir sürü çeşidi var.
Çok çeşitleri var. Burada yok. Burada sadece on off.
Hı hı. Tamam.
Çünkü sonradan ekleniyor ama ha, şunun bir dezavantajını yaşıyorsun. E, on yaptığın zaman da o kadar böyle dümdüz olmuyor işte kenarlar.
Hı hı hı.
Burada şunu yapabilirler. Nvidia'nın sürücü ayarlarına girip sürücüden zorlayabilirler.
Hı, tamam.
Ee, ama gerek var mı? Ben aşırı rahatsız olmadım. Yani bunu on yapmak bana beni tatmin etti.
Hı hı.
Ama etmiyor beni diyorsan gideceksin performans kaybını göze alarak e, sürücüye, Nvidia'nın sürücü ayarlarından zorlayabilirsin.
Tabii.
E, Bloom az önce söylediğim şu e, güneşin parlaklık efekti. Bu böyle hele bir de şey böyle bulutların arkasından vurduğu zaman güneş çok güzel gözüküyor.
Hı hı. Hı hı.
Güzelliğin haricinde orada bir tane parlak ampul gibi gözükmesine engel oluyor bu.
Hı, doğru.
Gerçekçiliği çok etkileyen bir şey.
Çok etkili.
Yine bir F P S, iki F P S ya oynatır ya oynatmaz. Hani e, mutlaka bence açık olmalı. Bu ilginç. Aynen bir fotoğrafın keskinleştirilmesi gibi grafikleri keskinleştiriyor.
Hı hı.
E, ve bayağı etkili. Görüyorsun. Çok e, şu high ayarındayken aşırı yapıyor bunu.
Hı hı.
Benim şeyim bu, e, yorumum. Bence hani off olursa da fazla yumuşak oluyor. Özellikle şimdi Witcher'ın geçtiği yerlerde e, mesela saman kaplı evler var mesela.
Hı hı.
O samanların tek tek detayları high'dayken aşırı belli oluyor ve şey hani bir gerçekçi değil diyorsun buna.
Hı hı.
O yüzden bence bunu ortada, yani şöyle yapsınlar, off, low'da bıraksınlar. Off'ta da çünkü bu sefer dümdüz oluyor gibi gözüküyor.
Anladım.
Ee, bence böyle kalsın.
O zaten kendin keyfine göre ayarlayabilirsin.
Keyfi bir ayar tabii. Heh, bak bu Ambient Occlusion. Geçen sefer G T A beşte bir türlü söyleyememiştik ne olduğunu çünkü çalışmıyordu.
Evet. Hı
Ee, şimdi burada ama gece gündüz farkı kadar fark var.
hı.
Burada çok iyi çalışıyor. Şimdi bunun e, hiç o, kapalı olduğu hali var. S S A O'su var. Bir de H B A O Plus var. Biz bu H B A Plus'ı istiyoruz.
Hı hı.
Ee, şöyle neyi, neyi sağlıyor? Gölgelerin objelerle ile etkileşiminin gerçekçiliğini sağlıyor.
Hı hı.
Ama bu şu anlama gelmesin. Kapatırsan gölgeler kapanıyor değil. Gölgeler devam ediyor. Ama Gölgelerin objelerin üzerindeki e, kaplamasını, ka- kapatmasını etkiliyor. Bir bakıyorsun bunu kapatmakla açmak arasında sanki gölgeleri açıp kapıyormuşsun gibi bir etki yapıyor. Öyle değil. Yine gölge var. Ama gerçekçiliği acayip etkileyen bir şey.
Anladım. Bu oyunda daha etkili diyorsun G T A'ya göre.
Bu oyunda süper etkili. E, zaten örneğimde de görecekler. Bu böyle kalsın.
Hı hı.
Performansı da çok fazla düşürmeyen bir şeylerden biri.
Tamam.
Zaten dedim genel olarak bunlar çok etkili değiller. Depth of field güzel bir şey. Alan derinliği. Alan derinliği şunun için kullanılmış bunlar. Ee, uzaktaki o nesneler e, şeylerinden böyle kalitelerinden kaybediyorlar biraz ya da sen hani onun ayarlayabiliyorsun. Ama gözüne batar hale geliyor bir noktadan sonra.
Hı
Bu bunu açarsan orayı biraz flu yapıyor. Yani sen uzakta detayı azalmış objeleri görmüyorsun.
hı. Hı hı.
Ya da görüyorsun da bir fluluk kattığı için rahatsız etmiyor seni.
Anladım. Ya orada böyle bir karaltılar falan gibi bir şey oluyor.
Bir perdeleme gibi bir şey yapıyor aslında bakarsan.
Anladım. Hı
Bence açık olsun. Chromatic aberration bu bir e, fotoğrafçılık terimi aslında. Bir, bir böyle şey katıyor. E, aslında kusur katıyor diyeyim ben. Bir grafik efekti göstermesi zor. Ben biraz çalıştım göstermeye. Bence kapalı durmasında fayda var. Hiçbir şey yaramıyor.
hı.
E, vignette yine fotoğrafçılıktan bilenler bilir. Kenarları hafiften karartır.
Hı hı.
Ortası tamam ama kenarlarda hafif karartılar oluşturur. Bir efekttir. E, ben sevmiyorum. Hani
O da ya acaba böyle masalsı bir his gelsin diye mi acaba?
ya belki bilmiyorum.
<laughs> Hani hı
E, benim hoşuma gitmedi. Ben kapalı tutacağım. Light Shafts bu mesela açık durması gereken bir şey. Bu da güne, şimdi Bloom'da ne yaptık?
hı.
Gökyüzünü süper bir şekilde yansıttık ama bir de e, ağaçların arasından süzülen hüzmeler var.
Işık hüzmesi derler ya.
İşte bu o.
Evet yani.
Hüzmeleri kapatıyor ya da açıyor.
Hı hı.
Çok şey değiştiriyor bence.
Doğru, ortamı etkiler demek.
Ortamı direkt, evet, atmosferi çok etkiliyor. Açık kalsın.
Sen şunları kapatacaksın mı? Kapatacağım dedin.
Şimdilik böyle dursun.
Tamam.
Bunlar çünkü biraz şey, hani performans için kapatıyor gibi olmayayım istiyorum. Hani şimdi burası da esas ayarlarınız.
Hı. Tamam.
V-Sync zaten e, ya açık duracak ya kapalı duracak. Şöyle senin süper bir bilgisayarın var ve altmış F P S'yi açıyor, aşıyorsun ve monitörün altmış hertz aç.
Hı hı.
Yani çünkü yoksa hep sürekli kesilecek görüntü.
Hı hı.
altmışa sabitle. Onun dışında e, çok aşırı dalgalanmalar varsa kapatmakta da fayda var. Hani şey değil. E, o daha çok altmış F P S'yi tam karşılayan, yani onu aşacak, sürekli aşacak bilgisayarlar için e, bir işe yarıyor.
Doğru. Evet.
E, şu maximum frames per second unlimited'da kalacak. E,
O da biraz aslında V-Sync'le aynı şey gibi değil mi?
e, tabii aynı şey. E, evet, onun bir parçası gibi düşünebilirsin. Bu da çözünürlük. Çözünürlük de tabii ki de yine performansı etkileyen bir şey. Ama burada çok fazla bir şey yapamıyorsun. Yani şöyle Full H D monitörün varsa Full H D oynayacaksın.
Tabii.
Yani bunu azaltmak performans getiriyor. Grafikten çok götürüyor. Çünkü L C D'lerin evet.
Yaptığın efektlerin falan hiçbir anlamı kalmıyor neredeyse.
Çünkü L C D'lerin bir tane çözünürlüğü olur ve orada oynarsın.
Hı hı.
Bu kadar basit.
Hı hı. Doğru.
Bizim de mon-, televizyonumuz Full H D olunca biz de onu ayarladık.
Zaten şunu söyleyeyim, hani genel olarak dokuz yüz altmışın şeyi, yeri do-, bu, burası yani. Full H D'nin ötesine bu kartla geçmemek lazım.
Hı hı.
Orada işte dokuz yüz yetmiş ve seksen devreye girecek.
Tamam.
Hatta bir de biliyorsun yeni çıktı dokuz yüz seksen Ti. O da işte dört K'yı zorluyor.
Hı hı.
Full screen zaten. Heh, meşhur Nvidia HairWorks. Şimdi Witcher'la, e, Witcher'ın yapımında Nvidia zaten biliyorsun daha önce çok konuştuk bunu gündemlerde, ortak çalışıyor.
Üzerinde tartışmalar olan. Hı hı.
Nvidia'nın da HairWorks'u bu bağlamda burada yer bulmuş.
Tamam.
Şimdi burada şöyle yapayım. Geralt ve On var, görüyorsun.
Sadece yeraltı mı uyguluyorsun?
Evet, çünkü senin ana karakterin bu ve onun,
<laughs> Doğru. Her yerde onun üzerinden görüyorsun tam.
evet, tam onun üzerinden bütün saçları gözüküyor ama ya bana sorarsan e, Geralt'ın saçları bildiğin Vlada sopasının ucu yani.
Hı hı.
E, o yüzden hani çok da bir şey yok. Ben daha çok genel anlamda sevdim.
Hı hı.
E, yani bütün o Geralt'ın atından tut etraftaki vahşi hayvanlara kadar.
Doğru. Çünkü atın yelesi falan da koşarken çok belli oluyor yani.
Evet. Bir de mesela atta hani çok fazla tüy yapmamışlar. Yani onun yelesinde belli oluyor ama bir de sırf kurtlar var.
Hı hı.
E, onlarda falan bayağı iyi.
Hı
Yani performansı en çok düşüren şeylerden biri olmasına rağmen kesinlikle açık olmalı bu.
hı. Hı.
Hatta şöyle söyleyeyim, A M D'de de bunu çıkıyor ve açıyor, açabiliyorsun. Nvidia'nın zaten bununla ilgili de söylemiyor. Rakipte de açılıyor diyor.
Tamam.
Ama ben de diyor daha performanslı.
Ama işte orada tartışmaların kaynağı oydu yani.
Evet. Evet, burada tabii ki Nvidia kartın varsa bu konuda avantajlı oluyorsun.
Hı hı. Doğru.
Ee, bence kesinlikle açık olmalı HairWorks. Ee, şu e, number of background karakterler, bu şeyler şeyde G T A beşte başımıza bela oluyordu biliyorsun. Orada çok fazla popülasyon vardı.
Hı hı. Hı.
Yani şöyle oyunun ilerleyenlere, ilerleyenlere sorayım, hani çok fazla benim gözüme öyle ordu gibi adam akmıyor yani oyun içinde.
Hı hı.
Gördüğüm karakterlerin sayısı çok fazla değil. Bu o yüzden e, pek şehir içindeydim.
Şimdi G T A'da şehir içinde olduğu için yürüyenler, işte alışveriş yapanlar, kenarda bekleyenler falan o çok etkiliyordu.
Tabii. Tamam, burada da nüfus var ama yani öyle yüzlerce adamı aynı anda gördüğüm bir yer yok.
Hı hı.
Yani şu an benim karşıma çıkmadı.
Doğru.
Olanlar söylesin. O yüzden ben bunu medium'da bıraktım. Çünkü yani şu anda pek bir şey etkilemiyor benim dolaştığım yerlerde.
Hı hı.
Bir şey değiştirmedi çok fazla. Doku kalitesi benim hani yine e, G T A beşten e, şey gölge kalitesi G T A'dan benim çok şey beklediğim bir konuydu.
Gölge kalitesi. Hı hı.
Ya enteresan bir şekilde bunun düşük olmasıyla ultra arasındaki farkı görüyorsun. Tabii ki görmüyorsun değil ama çok fazla görmüyorsun. Yani adamlar low'da bile sana bir güzel bir gölge sunuyorlar bence.
Hı.
Ee, tamam bir karelenmeler oluyor ama işte o da çok fazla olmadı.
Şeye etkisi nasıl oluyor? Performans etkisi.
Ben bunu hani düşürerek çok fazla performans elde ederim diye düşünüyordum.
Hı.
Yok yani yine tabii ki bir şeyler oluyor ama o e, G T A beşte daha çok katkısı olmuştu performansa.
Anladım.
Çünkü adamlar burada bir defa şey önemli. Bu oyunda gölge güzel bir şey. Hani ondan pek feragat etmemişler. Zaten dikkat etsen hep low var, off yok mesela.
Hı hı.
E, bence hani ortada bıraksınlar. E, tatmin ediyor.
Tamam.
Bu e, Terrain Quality zemin e, kalitesi yine benim hani çok fazla görsel olarak gö- göremediğim bir şeydi.
Hı hı.
E, denedik, seninle de baktık hatta.
Doğru.
Açtık, kapattık. Çok fazla bir şey değişmedi. E, o yüzden ben bunu medium'da bıraktım.
Hı hı.
Bunlar da bak, bunlar hepsi tamam anormal görsel şeylere sebep olmasalar bile birer ikişer F P S kazandırıyor. Ben de öyle seçtim yani.
Hı hı.
Öyle kazandırsın bari. Madem görmüyorum. Bak mesela bunun için aynı şeyi söylemeyeceğim. Su kalitesi acayip değiştiriyor.
Doğru.
Yani sadece şeyi değiştirmiyor.
Tabii suyun içindeysen veya suya gören bir yerdeysen.
Suyun, evet. Suyu gördüğün zaman da anlıyorsun farkı.
Hı hı.
En az o zaman anlıyorsun. Bak onu da söyleyeyim. Yani dışarıdan bakarken çok fazla ultranın kıymetini anlamıyorsun. Ama içine girdiğin anda özellikle dalga yaratmaya başladığında inanılmaz bir fark yaratıyor.
Hı hı. Doğru.
Ee, bence
Yani çok kıstığın zaman su mat gibi bir şey oluyor neredeyse.
biraz da matlaşıyor, doğru.
Dibini göremiyorsun.
Evet.
Ama açtığın zaman hakikaten su çok daha güzel.
Ve suyun dalgaları muhteşem.
Dalgalar evet, özellikle o çok hoşuma gitti.
Ee, gerek kendin yüzerken gerek kayığında giderken e, bence bu kesinlikle ultra.
Hı hı.
Mesela Grass Density yine bu benim çok şey beklediğim bir ayardı.
Çünkü G T A'da fark ettiriyordu bu.
G T A'da en büyük şey neredeyse buydu dokunun haricinde.
Hı hı.
Burada yine etkisiz eleman gibi. Yani her tarafçıyım.
Ki her tarafta e, çimlik, çimenlik, çalılık.
İşte ben onu düşünüyorum. Muhtemelen bu e, çok fazla yo- yoğun e, oyunun kendi karakteristiği olduğu için e, low bile yapsan yet- kısmıyor çok fazla.
Hı hı. Anladım. Doğru olabilir.
O yüzden burada mesela ama şeyi de çok fazla gören, yani ultra'yı yaptığın zaman da böyle detaya boğulmuyorsun.
Hı hı.
Bence en güzel kısım yine high'da kalması.
Tamam.
Doku kalitesi. Bak şimdi bu oyunun yine G T A beşten güzel bir tarafı var. Bu oyun G T A gibi hemen belleği doldurmuyor.
Hı.
Ee, ve e, buna rağmen Ultra ile Low arasında farkı görüyorsun. Çok net görüyorsun. Low zaten iğrenç bir şey. Yani çamur gibi bir şey. Ee, bence direkt Ultra kalsın.
Herhangi bir yerde bir bellek göstergesi var mı?
Burada yok. Onu ama harici yazılımlarla görebilirsin.
Tamam. Yok hayır.
Burada. Bunda yok.
Çok etkili olsa koyarlardı diye düşündüm.
Ha belki de değil mi? Evet.
Yani G T A'da çünkü var ve hemen kırmızıya dönüyor. Seni kendini hissettiriyor.
Hı, burada yok. Evet, orada komaya sokuyorsun. Burada öyle şeyler yok. Ee, şöyle anlayabilirsiniz. Grafik kartınızın belleği yetmiyorsa şöyle bir şey oluyor. Ata bindin, yani bir de atın da biliyorsun e, hızlı bir modu var.
Hı. Doğru.
Gidiyorsun. Orada sen e, sürekli yeni yerlere gittiğin için dokular yükleniyor.
Hı hı.
Şimdi bellekte sıkıntın varsa onları hissetmeye başlıyorsun. Çünkü sistem artık ekran kartı belleğinden sisteme gidiyor.
Hı hı.
E, oradan yardım alıyor.
Ve takılmalar olmaya başlıyor.
Tık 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 takılmalar, yüklenmeleri hisseder hale geliyorsun.
Hı hı.
Hissetmiyorsan hiç sorun yok. Demek ki belleğin yeterli.
Ya da hızlı koşmuyorsan.
<laughs> Evet. Ama hızlı gideceksin atta yani.
Hı hı.
Ee, orada fark edersin. Öyle şeyler yaşıyorsanız sorumlusu bu. Bunu high yaparsanız ultra ile high arasındaki fark görülse de yine de hani şey değil.
Tamam.
Böyle sizi kanser edecek kadar fark yok.
E, foliage visibility. Yani bu işte bu da biraz fark ettiriyor.
Yaprakların vesaire şeylerin uzaktan görünmesi mi?
Evet, uzaktan görünmesi. Bunu en çok yine attayken fark ediyorsunuz.
Hı hı.
E, hatta medium'da bile gözüküyor. E, şöyle söyleyeyim. E, bunun bir sınırı var tabii. O sınırın dışında kalan şey daha düşük kalitede. O sınırın çemberin içindeki yer daha yüksek kalitede görülüyor.
Hı hı.
Dolayısıyla sen hep böyle bir sınırla birlikte koşuyorsun diyelim.
Hı hı. Tamam.
Bunu range'ini ne kadar ultra'ya yaklaştırırsan o sınır daha da açılıyor ve görmüyorsun.
Dolayısıyla e, render edilmesi gereken şey azalıyor veya artıyor senin o yaptığın şeye göre.
Tahmin edecekleri üzere yine en çok e, sistemde F P S yiyen şey bu.
Hı hı. E tabii.
Yani bunu medium'da tuttum ben e, dokuz yüz altmışta.
Hı hı.
Ciddi çünkü performans kazancı elde ediyorum. E, şeyi görüyorum, tamam. E, özellikle atla hızlı giderken tekrar söyleyeyim. O etrafımdaki o menzili, netlik menzili gözüküyor aslında.
Hı hı.
Çünkü ben gittikçe dokular hızlı hızlı netleşmeye başlıyor. Bundan rahatsız olanlar mecburen F P S düşüşünü göze alıp ultra'ya doğru yola çıksınlar.
Hı hı.
Ben medium'da alıştım. Ben gayet mutlu bir şekilde F P S'yi çünkü etkilediğinden onu öyle yaptım.
Hı hı.
Bunu anlamamıştım ne olduğunu. E, araştırdım şeymiş. Bunlar mesela bu oyunda da çok fazla e, ceset meset bölüyorsun, kesiyorsun, etrafı dağılıyorlar.
Hı hı.
Onların seviyesiymiş. Decal deniyor yani bunlara. E, bu detayların görünme menzili gibi bir şey.
Hı.
E, sayısını da biraz etkiliyor zannedersem.
Tamam.
Çok fazla hani bunu şeyle gösteremedim daha doğrusu.
Ya sonuçta detay seviyesi demişler.
Detay seviyesi.
Yani oyunun içindeki detayların ne kadar çok olup olmadığıyla alakalı.
Evet. Bu da e, F P S'yi duruma göre çok etkileyebilen bir şey.
Hı hı.
Yani çok demeyeyim de şöyle etrafta çok ceset varsa, çok parça varsa tabii ki de etkiliyor.
Yeni bir kesme biçme operasyonundan çıktıysan diyorsun.
Evet. Bu e, şeyde ama ben böyle beş altı kişiye daldığım zaman hiçbir zaman böyle şey olmadı.
Hı hı.
E, ciddi bir sıkıntı yaşamadım ama bunu medium'da bıraktım. Çünkü ben dediğim gibi çok fazla etkisini görmedim açık söylemek gerekirse.
Anladım.
Burada son ayarımız oymuş zaten. E, dediğim gibi az önce eğer dokuz yüz sekseni falan varsa, hatta dokuz yüz yetmişin git ultra'ya bas.
Hı hı.
Hani başka bir şeye gerek yok.
Tamam.
Bu bizim için dokuz yüz altmışın ayarlarıydı. Şöyle hani ben oyuna gireyim. Bak bu final hali. Şimdi şurada F P S'yi görüyorsun. Gerçi şu an kayıt yaptığım için de birkaç birazcık düşürüyor performansı ama benim hedefim şu bu, bu tip oyunlarda.
Hı hı. Doğru.
Tabii ki altmış sabit isteriz minimum. Ona hiç lafım yok.
Hı hı.
Ee, ne kadar yüksek o kadar iyi hatta ama bir de oynanabilirlik var işin ucunda.
Tabii.
Sonuçta işte dokuz yüz altmış aldığına göre senin işte bütçen buna yettiği için alıyorsun. Ee, oynanabilirliği sağlamak önemli. Şimdi bence oyunda otuz F P S'yi aşıp kırklara yaklaştığın zaman bu oyun için oynanabilir F P S'yi yakalıyorsun. Çünkü bu oyunda e, bir F P S'deki gibi böyle ani dönüşler falan çok az.
Hı hı.
Yani daha doğrusu şöyle diyeyim. Bunda birazcık elimin hareketiyle gördüğüm alan çok geniş.
Doğru.
Ee, burada çünkü ben dışarıdan bakıyorum olaya.
Hı hı.
Ya G T A'da da aslında öyleydin ama orada hızlı sahne çok.
Evet.
Arabayla sürekli gidiyorsun.
Orada çok hızlı sahne var, doğru.
Burada da atla hızlı gittiğin oluyor ama e, o kadar değil.
Yok, G T A gibi ani bir dönüşler vesaireler burada yok.
Hı hı.
Al işte bak gidiyorum. Hani
Evet, şu anda otuz üçlerde falan sabit.
otuzun altına indiğin zaman kesinlikle e, belli oluyor.
Hı hı.
Onun altına düşmeyeceksin. E, şöyle gideyim. Bak şimdi. Yani sen ne diyorsun grafiklere?
Ya oyunun grafikleri zaten ben başından beri çok beğendim. Yani ve senin yaptığın şu ayarlar gayet iyi görünüyor. Ve bir yandan da F P S'ye bakıyorum, otuz sekiz kırkları buldun.
Yani F P S olarak ne diyorsun?
Az önce en düşük otuz üç gördüm ben az önce. Daha altına inmedi.
İşte bak ormanlık alanlara gidiyorum hani.
Ve hızlı da gidiyorsun şu anda.
Evet, bayağı da hızlı gidiyorum.
Demek ki belleği de bir şekil sığdırmışsın ki
Şey fark etmiyor, dikkat ettin mi? Hani yüklemeler hiç yok. Dümdüz gidiyorum.
hı, işte onu söylüyordum ben de tam. Bir şekilde koşmana rağmen yükleme etkisi gelmiyor. Murat, GeForce Experience var bir de bize ayarlar öneriyor.
Evet.
Burada nedir durum?
Şimdi bak benim ayarlarım.
Hani bunlar şey için hiç ben ayarlarla uğraşmayacağım.
Tabii tabii.
Kolay yoldan halledeyim. Nvidia'nın seçtiği ayar sonuçta.
Öyle. Ee, şöyle gösteriyor. Bak şimdiki ayarlarım, az önce e, yaptığım ayarlar burada.
Tamam.
Nvidia'nın önerileri burada. Ee, burada gördüğün gibi e, şimdi şöyle kıyaslarsak ilk başta onlar da açmış şeyi, e, H B O'yu.
Hı hı.
E, ışık patlaması, bloom. Bunlar tabii biraz şu an Türkçe olduğu için tam birebir değil. A-, alan derinliği. Bak ben açmıştım, kapatmış.
Hı hı. Onlar kapatmışlar, evet. Ayrıntı düzeyini arttırıyor optimumda.
Bakalım. Evet yani olsa da olur, olmasa da olur.
Hı hı.
Bakalım. Bak şey, şunu arttırmış. Bak bir tek bu enteresan. Çünkü bu dedim ya, bu performansı düşüren bir şey.
Hı hı. Ama işte daha bir böyle doğallık mı katıyor acaba uzaktaki?
Ee, evet. Tabii işte o şeyin değiştiğini görmemek güzel bir şey aslına bakarsan.
Hı hı.
Onu yükseltmiş. Ot sıklığını bak onlar da yüksek ayarlamışlar.
Tamam.
Işık hüzmesi açık. Onlar şunu değiştirmişler. High yapmışlar ama dediğim gibi bu, bu evet şey değil.
Hı, arka plandaki karakter. Ama çok etkilemiyor demiştin sen.
Öyle de kalabilirdi. Hani ben her ihtimale karşı medium yaptım.
Hı hı hı. Asıl şurada bak, Nvidia Hairworks kapatılmış burada.
Bu ilginç. Niye kapattı? Çünkü tamam şey performansı etkiliyor.
Hı hı.
Ee, kapatması kesinlikle performans artışı sağlıyor ama
Orada bence sanki şey yapmışlar. Hairworks'le bu alan derinliği mi e, şey ara, evet, ikisi arasında bir seçim yapıp
evet onun yer değiştirmiş şeyi, folyajı. Evet, bunu seçmişler. Ben tam tersini seçtim çünkü e, bence gözümün gördüğüne e, o saç efektleri daha etkili.
hı hı. Değil mi? Tam aslında önünde duran saç yani.
Evet.
Ya bir tercih meselesi tabii bu da.
Bak gölge kalitesini yükseltmişler.
Hı hı. İşte mesela oradan kapattığını diğer yerlere daha çok harcamış.
Dediğim gibi evet, arazi kalitesini en yükseğe getirmiş. Bak bu da ilginç.
Hı hı.
Dediğim gibi ben hani gözümle pek bir şey bulamadım hani baktığım zaman bu konuda.
Hı hı.
Ee, belki biraz da onlar da nasıl olsa hani performansı yükseltmiyor, çok düşürmüyor diye bazı şeyleri en yükseğe getirmiş olabilirler.
Olabilir tabii.
Ötekilere bakalım. Doku kalitesi, onlar da bak yükseği seçmişler. Su kalitesinde onlar da ultra'yı seçmiş.
Hı hı.
Yani baktığın zaman çok mantıksız değil. Tek Nvidia ile burada anlaşamadığımız kısım o da işte kişisel tercih. HairWorks ben kesinlikle açarım. Onlar çünkü şeyde tavsiye ediyor muhtemelen. Hani performansı düşürdüğü için dokuz yüz yetmişte seksende açılsın istiyorlar ama bence bir iki şeyi kısıp HairWorks'ı açmak daha mantıklı.
Hı, doğru. Bir optimize et bakalım, deneyelim nasıl bir sonuç alacağız.
Evet, şöyle şimdi artık bu ayarları kullanacak. Bakalım oyuna girsin.
Tamam. Şimdi oyun açıldı Murat. Ee, ya benim görebildiğim sen otuzları geçeyimi hedefliyordun.
Evet, ben kırka yaklaşmayı seviyorum.
Nvidia altmışları hedeflemiş.
Nvidia altmışları hedeflemiş ve hani baktığın zaman da gerçekten altmış F P S'yi gördüğüm anlar oluyor şu an baktığında ama şöyle bakalım.
Hı hı. Bir de ata binip koştur bakalım. Yani çevre kalitesi de sanki birazcık daha iyi oldu gibi. Senin yaptığından da çok farklı değil.
Ya ben şey sonuçta HairWorks'u kapattı.
Hı hı.
Atın yeleleri falan süpürge gibi oldu.
Doğru.
Ee, şöyle bakalım elli F P S'lerde gidiyoruz.
Ya sen en düşük otuz üçü görebilmiştin. Burada herhalde
Ya burada bak bazen hani kırklara falan düşüyor.
kırk iki oldu az önce.
Bu kırk ile altmış arasında ben otuzla işte kırk beş civarını hedefledim ama ben perform şey görüntü kalitesini yükseltmiştim.
Hı hı. Ya o biraz tabii insanın kişisel tercihi.
Hmm. Yani HairWorks'un ben önemli olduğunu düşünüyorum. Ee, özellikle böyle yabani hayvanlar falan sana saldırdığında kurtlar murtlar orada ha diyorsun HairWorks burada işe yarıyormuş.
Hı hı.
O, zaten bak suyu da hani onlar ultra'da tutmuştu.
Tabii.
Vallahi günün sonunda tercih meselesi. F P S isteyen hani şeye de güvenebilir, optimizasyona.
Ya orada o ince ayrıntılara girmemiş oluyorsun aslında.
Evet.
En önemli avantajı o. Veya onun optimizasyonunu yapıp kendin onun üzerinden belki bir şeyler yapabilirsin.
Hı, mümkün.
O da bir seçenek.
Ya şu anda mesela şu anda girip grafik ayarlarına istediğin değişikliği yapabilirsin.
Tabii.
Ee, biraz daha Nvidia'nın muhtemelen şu orta seviye kartlarda da HairWorks'un performansını arttırması gerekiyor. Buradaki temel performansı düşüren şey o aslında.
Hı hı.
Ama baktığın zaman yine kırkları görüyoruz.
Tabii.
Ama şey otuzları görmüyorsun.
Doğru.
Zaten hani benim de e, anlı, gördüğüm kadarıyla, sonuçta bunda benchmark modu yok bu arada, onu söyleyeyim. Hani geziyoruz, bakıyoruz, işte kendi benchmarklarımızı yapıyoruz.
Hı hı.
E, on F P S kadar net düşüş, düşüş yap sağlıyor e, HairWorks.
Hı hı.
E, zaten benim şundan düştüğün zaman on F P S'yi benim aldığım sonucu elde ediyorsun.
Doğru.
Bence HairWorks açık olsun. Ee, şey olsaydı bak ben onu tercih ederdim. Mesela Geralt'ı seçebiliyorsun ya. Sırf hayvanlarda olsun, Geralt'ta olmasın.
Hı.
<laughs> Evet, ben çünkü ben bundan çok hayvanların üzerindeki etkisini beğendim.
Sen tersini mi seçerdin? Hı hı.
Biraz daha detay hani o e, daha fazla seçenek sunabilirlermiş. Böyle hem de yani burası da Nvidia'nın GeForce Experience'ın yaptığı sonuç. Ama şey güzel bence, hani e, tek tıkta şu sonucu da elde edebiliyor olmak da güzel bir şey.
Tabii.
Murat, sonuç olarak ayarları yaptık. Benim gördüğüm kadarıyla şu senin son yaptığın ayarlarda tabii bu işin sonu yok. Hani iyi kartın varsa tabii ki her şeyi açarsın ve fark olur.
Hmm.
E, ama şu ayarlarda hani oyunun atmosferini falan rahatlıkla e, içine girersin. Yani bir problem yaşamadan oynarsın benim gördüğüm kadarıyla.
Öyle yani şöyle ben tekrar söyleyeyim. Post proses efektleriyle çok e, ben onların bak hepsini açık bıraktım. Hani sen söyledin ya bazılarını kapatıyordun, niye kapat?
Hı hı.
Onlara rağmen e, aldığım F P S'den ve görüntüden çok memnunum.
Doğru. Hı hı.
Çünkü aslında bazı şeyleri onlar yarattı. İşte o bloom'lar, işte o şeyler, sızan hüzmeler vesaire hepsi orada.
Hı hı.
Ve onların şeyleri, F P S düşüşleri çok minik. E, bence bu oyunun optimizasyonu başarılı. İşte şeyde sorun vardı biraz, Hairworks'e sorun vardı.
Doğru.
E, ama onları da yamalarla hallettiler. E, e, edecektir muhtemelen.
Ki belki yamalar gelmeye devam edecek.
Zaten oyunun kendisiyle ilgili yamalar da çıkar. Hani oyunla alakalı.
Doğru.
E, bu ilk çıkanlar hep grafiklere bir şekilde müdahale ediyordu.
Hı hı.
E, orta seviye kartı tabii dokuz yüz altmış orta seviye ama orta seviyenin iyi kartı.
Tabii.
Bir de onu da unutmamamız lazım. E, yedi yüz altmış, beş yüz altmışı olan, dört yüz altmışı olan insanlar var. Onlar daha mecburen kısacaklar.
Hı hı.
Yani e, şeyde demeyelim, e, işte lay lay lom çalış, öyle değil. dokuz yüz altmış alıyorsun günün sonunda.
E tabii canım yani.
E, onun da fiyatı işte bize biraz da dolar sağ olsun, iyi bir para veriyorsun.
Hı hı.
E, tamam, çok fazla kısmadan işte kurtardık vaziyeti.
Doğru.
Ama hani Full H D'nin bir ötesi yok. Onu söyleyeyim. E, Tam Full H D için ideal çözüm.
Hı hı.
E, Witcher'da böyle geçti. Daha belki şey çıkar. Nvidia tarafından da biraz daha bunun performansını iyileştiren sürücüler de gelebilir.
E, tabii.
Ee, biz işte bir sıfır dört orada da yazıyor. bir sıfır dört ile test ettik. Son Nvidia sürücüleri ee, Haziran itibarıyla. Böyle Hamdi.
Teşekkür ederiz Murat. Gene bayağı bir ayrıntıya girmişsin sen bütün <laughs> ayarlarla.
Evet.
Denemen falan bayağı zamanını aldı.
Hepsini tabii yani çünkü her ayar her yerde belli olmuyor.
Hı hı.
Öyle bir sorun da var.
Doğru.
Mesela bir ayara bakıyorsun, performans kaybettirmediğini zannediyorsun. Orada yok ki o anda.
Hı hı.
Mesela buldum diyorsun, gece bakıyorsun.
Tabii onun yerini bulacaksın.
Tabii yerini bulacaksın.
Ama bu oyunda onu videonun içinde de söyledik. Kapatıp açmamak ayarları değiştirdiğinde çok büyük avantaj oldu değil mi?
Evet. Evet, acayip iyiydi.
Keşke bütün oyunlar öyle olsa.
<laughs> Evet. Böyle Hamdi.
<laughs> Peki bir sonraki bölümde görüşmek üzere.